Bugünkü A Y T sorumuz ise belirli integral ile ilgili. Basitçe belirli integral nasıl alınır, belirli integral nedir onu öğreneceğiz. Normal integral alıyoruz. X karenin integrali nasıldı integral alma kuralımızda? X küp bölü üç oluyordu. Bir arttırıp o arttırdığımızda bölüyorduk üstünü. Burada olayımız şu. Belirsiz integralde belirsiz olduğu için artı c ekliyorduk. Ama burada belirli olduğu için şöyle düz bir çizgi yazıp yine beşi iki yazıyoruz. Bu şu demek, ikiden beşe integrali aldığımız ifade. Bu da şu demek. Önce yerine beşi yaz. beşin küpü bölü üç. Sonra da iki yazıp ondan çıkar demek. Dolayısıyla bunun sonucu yüz yirmi beş eksi sekiz bölü üçten yüz on yedi bölü üç olmuş oluyor. O da otuz dokuz oluyor.